Ne o? Karın hala mutlu edemiyor mu seni? Nasıl yani? Şaka yapıyorsun herhalde. Şaka maka yapmıyorum ya. Esas bomba da bu değil yani düşün. Ay, yüzleştim. Damlacı Kız dizimizin yeni bölümünde heyecanlı sahneler bizi beklemektedir. Yeni bölümde artık ailenin gerçek hikayede olduğu gibi çocukları ve eşini konuya dahil olacaktır. Hayri'nin karısı için henüz bir karakter belirlenmemiştir. Fakat Hayri'nin karısı Hayri ile bir ilişkisi olmayan hatta çocuklarında babası Hayri olmayacak bilinecektir. Nalan ilk duyduğu zaman Hayri'den ayrılacaktır. Ama daha sonra çocukların Hayri'nin çocukları olmadığını öğrenince Hayri'ni affedecektir. Bakalım bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Videolarımın devamlı gelsin istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Önceden teşekkürler.